Dünyanın en küçük devleti neresidir? Vatikan. Ama sakladığı sırlar dünyanın geri kalanından daha büyüktür. Aziz Petros Meydanı'nın altında, yerin metrelerce derinliğinde gizli arşivler denilen seksen beş kilometre uzunluğunda raflarla dolu bir labirent vardır. Buraya sadece Papa ve çok özel izinli birkaç kardinal girebilir. Peki yüzyıllardır orada ne saklıyorlar? Sadece eski kilise belgelerini mi? Yoksa insanlık tarihini değiştirecek, dinleri yıkacak ve bilimi altüst edecek teknolojileri mi? elli yıl önce ortaya atılan bir iddia, Vatikan'ın duvarlarını titretti. İddiaya göre Vatikan sadece eski kitaplara değil, zamanı izleyen bir cihaza sahipti. Adı kronovizör. Geçmişe gitmek değil, geçmişi bir televizyon ekranından izler gibi izlemek. İsa'nın son anlarını, Napolyon'un savaşlarını ve Roma'nın kuruluşunu canlı yayında görmek. Bugün o yasak kapıyı zorluyoruz. Zaman kamerasının mucidi Peder Ernetti'yi, çekildiği iddia edilen o fotoğrafı ve Vatikan'ın uzaylılarla olan gizli dosyasını konuşacağız. Bu hikaye bir bilim kurgu yazarının hayali değil, saygın bir İtalyan rahip ve bilim insanı olan Peder Pellegrino Ernetti'nin itiraflarıdır. Ernetti, Venedik'te yaşayan, kuantum fiziğine hakim, müzikolog ve şeytan çıkarma ayinlerinde uzman bir rahipti. bin dokuz yüz ellilerde çok gizli bir ekip kurdu. Bu ekipte Nobel ödüllü fizikçi Enrico Fermi ve roket bilimci Wernher von Braun gibi dahiler vardı. Amaçları zaman yolculuğunun teorisini pratiğe dökmekti. Ama insanı göndermek çok tehlikeliydi. Bu yüzden sadece görüntüyü ve sesi yakalayacak bir cihaz yaptılar. Cihazın adı kronovizördü. Dolap büyüklüğünde, üzerinde tuşlar, kadranlar ve bir ekran olan bakır ve alaşımlarla yapılmış bir makine.